Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etba'ihi ve men ve la emma ba'd. Kardeşlerim, Metn-i Ebi Şuca okuyoruz. Bugün inşallah ikrar bölümünü okuyacağız. Önemli bir konu, mühim bir konu. Hemen hemen her ticaret yapanı özelde, genelde de her Müslümanı ilgilendiren bir şey. İkrar nedir? İkrar lügat olarak kelime manası mesela karrara şeyun dersin ya, bir şey karar kıldı. Bir şeyin sabit olması. Lügatta bu. Şeriatta ise senin bir şeyi ikrar etmen. Dersin ki falan kesin benim üstümde bu kadar borcu var. Bu nedir? İkrar etmektir. Hatta kelime kelime okuyayım kardeşlerim. Ve şer'an ihbaru şahsi bi hakkin aleyhi. Bir şahsın kendi aleyhi hakkında bir şey itiraf etmesi. Fe in kâne bi hakkin lehu ala gayri feda'va. Kendisinin başkasından alacağı varsa bu ikrar olmaz. Bu bir dava olur. Dava ne demek? Bir iddiadır bu. Peki ve evli gayri ala gayrihi feşhadetun. Başkasının başkasından alacağı var diye iddia ediyorsa bu da ne olur? Şahitlik olur. İkrar kendisi aleyhinde bir şey söylerse, iddia kendisinin başkasından alacağını söylüyorsa, şahitlik başkasının başkasından alacağını söylüyorsa. Bu terimler önemli. Yani İslam'da ikrar nedir, iddia nedir, şahitlik nedir bilmesi lazım. Okuyalım. Bizim kitap bugün Kifayetül Ahyar'dan değil de kardeşlerim El-İkna' kitabından dilim döndüğünce okuyacağım. Hatib-i Şirvini'nin kitabıdır. İkna' yeterli demek. Bu şerhe yeterli. Kendisi bir de biliyorsunuz kardeşlerim İmam-ı Nevevi'nin şerhi var. Muğnil Muhtaç diye. Muğnil Muhtaç, muhtaç demiş orada. Muğnil Muhtaç ne demek? İhtiyaç sahibini zengin kılar. Onu diyor ben kadılar için yazdım. Muğnil Muhtaç. Bir de ikna yazmış. İkna da ne demek? Kanaat, fıkıhta kanaat getirecekler için yeterli, orta seviye. Tamam kardeşlerim? Alim müthiş bir alim. Onunla alakalı ders onunla alakalı olmadığı için oraya girmek için bu kitabı tercüme etmeye niyetlendik kardeşler. Bakalım Rabbim Subhanahu ve Teala tamamlamayı nasip eder inşallah. Erkanu arba'atu. Dört tane rükünü var ikrarın. Mukirrun, ikrar eden, ve mukarrun lehu, kendisi için ikrar edilen, ve sigatun, ikrar sigası, işte akrartu aleyya, ve mukarrun bihi, ikrar edilen şey. Neyi ikrar ediyorsun? Tamam. İkrar eden, kendisi hakkında ikrar edilen, siga, kullanılacak kelime ve ikrar ettiği şey nedir? Demek ki bunlardan bir tanesi eksik olursa ikrar olmamış olur. Birisinde benim alacağım var. Birisi kim?
Öyle değil mi? Veya bir şey alacağım var. O şey ne? Ne olduğu söylenmesi lazım ikrar olması için. Vel mukarru bihi darbani. İkrar edilen şeyler ikidir. İki çeşittir. Birincisi hakkullahi teala. Allah'ın hakkı olan bir şey ikrar etmek. Ve thani hakkul ademi. İkincisi de kul hakkı olan bir ikrarda bulunmak. Kul hakkı. Aslında şöyle söylenilseydi belki daha açıklayıcı olabilirdi. Ne? Hem Allah'ın hakkı hem kul hakkının olduğu ama Allah'ın hakkının fazla olduğu. İki, hem Allah'ın hakkı hem kul hakkının olduğu ama kul hakkının fazla olduğu. Üç, sadece Allah'ın hakkı, bir hak var. O hakta iki tane hak meydana geliyor. Sadece Allah'a ait olan hak, bir de kula ait olan hak. Mesela hırsızlıkta hem Allah'ın hakkı vardır, haram yaptığından ötürü, hem de kul hakkı vardır. Burada biz bunun fıkhı var. Bak bu kullandığım ıstılahların, terimlerin her birinin fıkhı farklı farklıdır. Mesela bir insan tövbe ederse, sadece Allah'ın hakkı olan bir ibadette tövbe ederse kardeşlerim, tamam mı? Nedir? Diyelim ki had cezası olmayabilir. Tövbe etti diyelim ki had ceza onunla Rabbi arasında olan bir günah işledi. Öyle mi? Onunla Rabbi arasında olan, kendisiyle direkt Rabbini ilgilendiren bir mesele. Tövbe ne yapıyor? Ortadan kalkıyor. Veya kendisiyle Allah arasında olan bir hakkı ikrar etti, sonra inkar etti. İnkar edebilir. İşte ben şu günahı işlemiştim dese, bir kadınla zina ettim dedi. Ne olsa sonra dese ki yok ben zina etmedim. Ne yaparız? Biz bunu sorumlu tutmayız. Niye? Çünkü hak onunla Rabbi arasında olan bir hak. Allah ile kul arasındaki olan hakkın fıkhı, hükmü ayrıdır. Kulla kul arasındaki olan hukuk da ayrıdır. Kulla kul arasında olan bir hakkı ikrar ederse, biz mesela dese ki farazi ben falan kesin malını çaldım, ben çaldım, ikrar etti. Sonra inkar etti. Bunun kolu kesilmez ama o adamın hakkı ondan alınır. Anlaşıldı mı? Bu adamın kolu kesilmez, Allah'ın hakkı olan hak ondan alınmaz. Kulun hakkı ise ondan alınır. Çünkü alimler usulde demişler ki hakkullahi nedir? Tesamuhu. Allah'ın hakkı müsamahakar davranmıştır Allah hakkında. Ve hakkul ibadeti, hakkul ibadi muşah. Kul hakkı da tartışmalıdır, çekişmelidir. Hakkını istediği müddetçe hakkı alır senden. Tamam kardeşim. Tabi bir meseleye dikkat çekmek isterim. Bizim kitabımızda vermemiş.
Dava kamu davası olmaması şartıyla. Bir iş kamu davası olduysa daha orada Allah'ın hakkı dava. Allah'ın hakkı da alınır. Mesela adam hırsızlık yaptı. Tamam kardeşlerim. Şer'i mahkemeye gelmeden önce, iş şer'i mahkemeye gelmeden önce ne yapabilir? Bu adam hakkından vazgeçebilirdi. Yani paramı ver, ben ya Resulallah sadece paramı istiyorum. Kendi aramızda biz hallettik, olur. Ama iş mahkemeye geldi. Bu benim malımı çaldı. Bu da itiraf etti, ikrar etti. Mahkemeye geldiyse bu iş kardeşlerim, hem kolu kesilir, hem kolu kesilir, hem de kardeşler adamın hakkı alınır. Kamu davası olduğunda. Bu her hak için böyle mi? Yok. Öldürülme gibi haklarda böyle değil. Kısas gibi, zina gibi. Mesela Maiz'i biliyorsunuz. Radıyallahu anh. Geliyor diyor, ey Allah Resulü ben zina ettim. Allah'ın bendeki hakkını al. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sen zinanın ne olduğunu belki bilmiyorsun. Belki öpmüşsün. Bunu zina sayıyorsun. Bak beni dinle. Demek ki zina yaptığını itiraf eden bir insan mahkemeye geliyor, Resulullah söylüyor Allah'ın hakkını benden al. Resulullah ona şu teklifte bulunuyor. Belki yapmamışsındır, zinanın ne olduğunu bilmiyorsun. Bu ikrarından geri dön. İkrarından geri dönme hakkı olmasaydı kardeşim, Resulullah ona sorar mıydı? Belki öpmeyle karıştırıyorsun sen meseleyi. Git, iyi düşün öyle gel. En son sallallahu aleyhi ve sellem diyor sen zinanın ne olduğunu biliyor musun? Evet ya Allah Resulü, zinanın ne olduğunu biliyorum. Resulullah kavminde soruyor, deli mi, aklı başında mı? Zina erkeklik uzvunun kadınlık uzvunun içine girmesidir. La haya fiddin kardeşlerim. Sahabe aynı böyle söylüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki evet zina budur diyor. Bu zinadır kardeşlerim. Had sabit oldu mu? Oldu. Taşlanıyor. Taşlandığı zaman kaçıyor. Doğru mu? Olay Resulullah'a gelince tabii recm ediliyor. Öldürülüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki keşke bıraksaydınız. Yapmış olsaydı bile kaçmak ne demek? Kaçmak ikrardan geri dönmeye alamettir. Halil onunla Rabbi arasında kalsaydı. Burada İslam'ın ne kadar muazzam bir din olduğunu farkında mısınız kıymetli kardeşlerim? Yapmış olsaydı bile onunla Rabbi arasında kalsaydı. Peki zina yaptığı kişi de geldi. Zina yaptığı kadını söyledi.
Burada bu adam zina yaptığını geri alırsa, zina yaptı dediğini geri alırsa, kadının, evet bu kadın da şahitlik yapmazsa, böyle bir şahit yok, 4 tane şahit gelmedi. Burada kadın bundan mali olarak bir para talep edebilir. Nasıl? Yani kadının mehri, kadının mehir parası neyse adamdan alınır. Evet, had cezası uygulanmaz. Burada ama bir de kul hakkı da devreye girdi ya, kadının kim olduğu ortaya çıktı. Kadının mehir parası, kızlık hakkı, tamam kardeşlerim, bu adamdan alınır, kadına verilir. Bak, bir kul hakkı devreye girdi, bir de Allah hakkı devreye girdi. Öldürmez. Kısasta da böyledir. Bu adamı ben öldürdüm dese, tamam kardeşler, adamı ben öldürdüm dese, sonra vazgeçse, bu adamdan kısas alınmaz ama kan parası alınır. Doğru mu? Anlatabiliyor muyum? Hocam niye kısas alınmıyor geri döndüğünde? Kardeşim, tudravul hududu bir şubuhat. Şüphelerle had cezaları ortadan kalkar. Bu adam geri dönmesi ne demek? Acaba bir soru işareti uyandırmadı mı? Uyandırdı. Velev korktuğundan ötürü geri dönsün. Sonuçta bir soru işareti. Faraz ediyorum adam hayattan bıkmış, öldürülmek istiyordu. Bu da buna sebep oldu. Sonradan geri döndü. Şüphe var. Şüphe olduğu yerde had cezası düşer. %1 yapmadığına dair bir ihtimal varsa had cezası düşer. Ama kan parasına ne yapar? Geri çevrilir yani. Kan parası alınır. Anlatabiliyor muyum kardeşlerim? Kan parası alınır kardeşler. Devam edelim. Kitabımız demiş: فَحَقُّ اللّٰهِ تَعَالَى يَصِحُّ الرُّجُوعُ فِيهِ عَنِ الْاِقْرَارِ بِهِ. İkrardan dönebilir. Allah'ın hakkında ne yapabilir kardeşlerim? İkrardan dönebilir. Tamam. Ma'iz radıyallahu anh kıssasında buna size delil getirdim. Tamam. Ve hakkul ademi la yasihhur rucu'u fihi anil ikrari bih. Kul hakkında da ne yapamaz? İkrarını geri çeviremez. Kulun bu bağlamdaki hakkı ondan alınır kardeşler. Kulun bu bağlamdaki hakkı ondan alınır kıymetli kardeşler. Ve teftekiru sıhhatul ikrari ila thelâthi şeraite. İkrar üç şarta bağlıdır. Herkesin ikrarını kabul etmiyoruz. Bir, el-evvelu el-buluğ. Kişinin buluğa girmiş olması gerekiyor. Haliyle buluğa girmeyen bir çocuğun ikrarı, evet baba camı ben kırdım. Kadı bunun sözüne bakmaz. Yani şahit yoksa, harici bir delil yoksa sadece mücerred çocuğun sözüyle hüküm bina edilmez. Sözün, çocuğun ikrarıyla hüküm bina edilmez. Tamam kardeşler. Çocuktur. Ha. Buluğ bunun şartıdır. Tamam kardeşlerim.
Tabi biliyorsunuz bayandaki buluğ ile erkek çocuğundaki buluğ farklıdır. Bayan hayza girmeyle erkekte ihtilam olmayla kardeşlerim. Her ne kadar bazı alimler temyiz çağına girenin de bu bağlamda kul hakkı meselesinde ikrarını kabul edenler de var. Çocuk temyiz çağına girmiş, yanlışla batılı birbirinden ayrılıyor. Zann-ı galip bu çocuk bunu söylemez böyle yapmamış olsaydı. Karineler de var. Şahit yok ama karineler var. Yan karineler. Örneğin camı kırmış, bakıyorsun kolu çizilmiş. Üstü çizilmiş. Böyle yan karineler de var. Ne yaparız? Bu temyiz çağına girmiş çocuğun ikrarını da kabul ederiz. Öbürünün hakkını koruma adına. Tamam kardeşlerim? Bunu karıştırmayalım. İkinci şart akıllı olacak. Demek ki delilin deli olanın veya baygın olanın veya uykuda olan kişinin kardeşlerim veya sarhoş olanın, öyle mi? Sarhoş olanın ikrarı ne değildir kardeşlerim? Geçerli değildir. İkincisi bu. Ethalithu, üçüncüsü kardeşlerim, el ihtiyar, muhayyer olacak. İkrah altında olan kişinin ikrarı geçerli değil. Bugün bu yasalarda da geçerli değil. Beni tehdit ettiler, seneti imzaladılar dediğin an şüphe var işin içinde. Tehdit altında senedi çeki imzalattılar bana. Tamam mı kardeşlerim? Hele hele böyle karineler de varsa, üstü başı yırtılmış, mesaj var, aramalar var, tehditler varsa bugünkü mahkeme de bunu delil kabul ediyor. Senedi geçerli kabul etmiyor kardeşler. Tamam. İslam'da da bu böyledir. İhtiyar olacak yani. Çünkü Allah Subhanahu Teala biliyorsunuz ayet-i kerimede illa men ukrihe ve kalbu mutmainnun bil iman, küfür sözü bile kabul edilmiyor. İkrah altında öbürleri hiçbir şekilde kabul edilmez kıymetli kardeşlerim. Tamam. İkrar ettiği şey ve in kâne bimalin u'tubire fihi şartun rabi'un ve huve rüşdü. İkrar ettiği şey malsa, paraysa, hırsızlık gibi falan kesin parasını ben aldım gibi dördüncü bir şart daha aranır. Öbürlerinde bu şart yok. Bunda dördüncü bir şart daha aranır ve huve rüşdü. Rüşte ulaşmış olması lazım. Ayette ve in anestu minhum rüşte. Onlarda rüştü görürseniz malı onlara verin. Rüşt nedir kardeşlerim? Olgunluk. Şimdi bir deli vardır, bir de sefih vardır. Sefih. Sefih deli değildir. Namazını kılması lazım. Ne konuştuğunu bilmeyen insanlar vardır. Çevremizde var böyle kardeşlerim. Sefihtir yani. Yani özür dilerim, aptal deniliyor toplum içerisinde buna. Bunun da mal ikrar edecekse ne ikrar ettiğini bilen birisi olması lazım. Rüşt, olgunluk olması lazım yani. Tamam? Sefih birisi, aptal birisi, zekası geri olan birisi olmayacak kardeşler. Tamam?
Ve izâ karra bi meçhulin, meçhul bir şey ikrar ederse, benim işte falan kese şu kadar şey borcum var. Ne kadar şey borcum var? Meçhul bir şey ikrar ederse tamam, bu bir şey ikrar etmiş. Ruci'a ileyhi fi beyanihi, kardeşim gel bu şey kelimesini açıkla bize. Ne kadar? Ney? Dolar mı? Euro mu? Altın mı? Para mı? Diyet mi? Kan parası mı? İftira mı? Nedir? Bu şey kelimesini, meçhul olan o kelimeyi açıklaması gerekir. Kadı yakasından tutar. Bunun ne ikrar ettiğini söyleyeceksin. Bu da söyler. وَيَصِحُ الْاِسْتِثْنَاءُ فِي الْاِقْرَارِ وَيَصِحُ الْاِسْتِثْنَاءُ فِي الْاِقْرَارِ اِذَا وَصَلَهُ بِهِ tabi. İkrarda burası uzun bir konu. Gerçekten kardeşlerim çok uzun bir konu. Beni kınamayacaksanız sizin seviyeniz bu bölümü kaldırmaz. Çok açık oldu değil mi kardeşler?
Cahil.
<laughs> Cahilsiniz demiyorum. İlmi seviyeniz bu bölümü kaldırmaz. Çünkü derin bir iki tane usul fıkıh okumamız lazım. En azından şu bölümü okumamız lazım. İstisna-i muttasıl var, istisna-i munkatı var, istisna-i muferrak var. Şimdi gülersin böyle işte. Bu istisna <laughs> geçerli midir, değil midir? Kime göre geçerlidir, kime göre değildir? İstisna, müstesna minhular peş peşe gelirse hangisinden istisnayı, hangi müstesna minhudan istisna edeceğiz, hangisinden etmeyeceğiz? Arada vav harfi varsa ne olacak, vav harfi olmasa ne olacak? Böyle yaparak, bu konuyu anlatarak hem size zulmetmek istemiyorum, anlamayacaksınız. Hem kendime zulmetmek istemiyorum, zamanımı boşa geçirmek istemediğimden ötürü. Ya böyle yüzünüz kızarsın ki ne ilim okuyun yani kardeşlerim. Burada kendimi övmüyorum. Sizin ne kadar cahil olduğunuzu <laughs> söylüyorum yani.
Allah razı olsun.
<laughs> Rabbim size merhamet etsin. Size faydalı bir ilim nasip etsin. وَصِحُ الْاِسْتِثْنَاءُ فِي الْاِقْرَارِ. Tabi bak bu konu çok önemli. Bir insan dese ki ben 100.000 TL borçluyum, 50.000 TL hariç. Bak hemen yaptı. İstisna-i muttasıl denilir buna. Biz bundan ne kadar alırız? Ne yaparız kardeşlerim? Bak ve yasihhul istisna demiş. İstisnası kabul edilir. Ne zaman? İzâ vasalehu. Hemen bitiştirirse. Adam ben falan kese 100.000 TL borçluyum. Aradan yarım saat geçti 50 hariç dese olmaz. Yani örfen bir zaman geçiyor. Mesela 10 dakika geçti. Kabul edilmez. Bu istisna-i munkata olur.
Bu bir. İki, ben adama 100.000 TL borçluyum, 100.000 TL hariç dese. Bu nasıl bir istisnadır? Boş bir istisna lehudur. Biz ilk ispat ettiğini kabul ederiz. Bak ilk ispat ettiğini kabul, Hanefiler bunu kabul etmez. Boş bir hükümdür demiş. Boş konuşmuştur. Biz kabul ederiz. Burada adamın hakkı var. Ben işte Abdülkadir'e 100.000 TL borçluyum dedi Ercan kardeşimiz. 100.000 TL hariç. Kardeşim bu 100.000 TL ispat ederiz. Ya hocam benim ondan kasıt ayrıca benim de ondan 100.000 TL alacağım vardı. Bunun hükmü ayrı. Sen şu Abdülkadir'in 100.000 TL'sini bir ver ikrar ettiğini. Başka bir hüküm otururuz, başka bir şekilde konuşuruz. Senin o ondan alacağın 100.000 TL'yi ayrı masaya yatırır konuşuruz. Hüküm verilirse onun sana 100.000 TL borçlu olduğunu bunu ispat ettin. Senin o 100.000'i ona sayılır. Ama sen 100.000 TL borçluyum sonra 100.000 hariç dedin. İlk 100.000'i ispat ederiz. Binaenaleyh bunu uzatırsak bir insan dese ki Allah muhafaza ben hanımımı 3 talakla boşadım, 3 talak hariç dese ne yaparız? Bunun 3 talakını geçerli sayarız. Boş olmuştur. 3 talak boştur, 2 hariç dese bu adamın bir talakı gitti, 2 talak hakkı kaldı. Anladın? Bir dese ki 3 talakla boşadım, 2 hariç ve 1 hariç dese ne yaparız? Bu adamın bir talak hakkı öyle mi? Ne yaptı? 2'den de 1'i çıkarttı. Tabi bu da ayrı bir konu. En son istisna bir öncekinden mi alınır yoksa baştakinden mi alınır? İşte Hazreti Lut için ailesi kavminden mi, eşi kavminden mi sayıldı yoksa ehlinden mi sayıldı? Bu konudan ele alınmış kardeşlerim bu konu altında. Veya şu ayet-i kerimesi 10 tane ayet zikredebilirim biiznillahü teala. وَالَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاء ayetini biliyorsunuz. Kadına zina iftirası atıp 4 şahit getirmeyenlere فَاجْلِدُوهُمْ ثَمَانِينَ celde. Onlara 80 sopa vurun. Öyle mi? وَلَا تَقْبَلُوا مِنْهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا. Ebediyen şahitliklerini kabul etmeyin. 2. وَاُولَيْكُمُ الْفَاسِقُونَ. Onlar fasıkların ta kendisidir. İllellezîne tâbû diyor. Tövbe ederlerse. Şimdi buradaki bak illa istisna edatıdır. İlla istisna edatının babasıdır aslında. İstisna edatların babıdır. Bunun kardeşleri de vardır. Gayrudur, sivadır, haladır, ma'adadır, mahaşadır. Tamam mı kardeşlerim? Harf olarak kullanırsa bunlar özellikle. İlla'nın yerini tutar.
Biz kıymetli kardeşlerim bu ayet-i kerimede illa geldi. İlla tövbe eder halini düzeltirlerse hariç. Şimdi biz burada 80 sopayı da mı vurmayalım? Yoksa tövbelerini, şahitliklerini mi ebediyen kabul etmeyelim? Yoksa fasıklık isimlerini de onlardan kaldırmayalım mı? Şimdi sen bu konuyu bilmezsen, mesela usulcüler, Hanifi usulü farklı, Şafii usulü farklı, her biri bu istisnayı farklı farklı usullerden kullanmış. Hanifiler de demiş ki, kardeşim istisna bir önceki müstesna minhuya gider. Bunların fasıklık ismi üstlerinden kalkar. 80 sopalarını vururuz ve ebediyen şehadetlerini kabul etmeyiz. Bizde ise harici bir delil olmadığı müddetçe müstesna minhunun hepsine gider. Ama elimizde harici bir delil var. Yani biz bir bunlara fasık da demeyiz. İki, şahitliklerini de kabul ederiz. İlla dedi çünkü. Üç, ama 80 sopayı onlara vururuz. Niye? Yan bir delil var elimizde. 80 sopanın vurulacağına dair. Uzun bir tartışma var aralarında. İmam Hanife rahmetullahi aleyh diyor ki ben kesin elimde delil var, bir öncesine gideceğine dair kesin gider. Sen de İmam Şafii kabul ediyorsun, Şafiler. Biz de bunu kabul ediyoruz. Bir öncekine gideceği meçhuldür. Bir öncekine götürmem için harici bir delil isterim. Evet ben de buna 80 sopa vururum. Ama fasıklık ismini üstünden kaldırırım. Ama şahitliğini kabul etmem. Niye? 80 sopayı vurmam, yan bir delilim var. Fasıklık ismini ondan kaldırırım. İstisna bir öncekine gider. Şehadetini kabul etmem. Çünkü şehadetini ebediyen kabul etmem kardeşlerim. Afwan, Hanifler hepsine götürür kardeşlerim. Hepsine götürür. Çünkü Hanifler şehadetini de kabul etmiyor. 80 sopayı niye vuruyorsunuz? Fasıklığını da üstünden kaldırmıyor. Afwan. Fasıklığı üstünden kaldırıyor, bir öncesine gidiyor. Şehadetini kabul etmiyor. Şehadetini kabul etmiyor ve 80 sopayı vuruyor. Niye? Çünkü müstesna bir öncekine sadece gider. Doğru. Az önce aktardığım bilgi doğru. Şafilerde ise hepsine gider yan bir delil olmadığı için. Peki ey İmam Şafii, sen ne diyorsun İmam Hanife'nin dediği şeye? İmam Hanife ne dedi? Kesin bir öncekine gider. Bu böyledir. Nasıl ki zamir bir önceki isme gidiyorsa, fail bir önceki fiile gidiyorsa, burada da istisna da bir önceki müstesna minhuya gider. Kesin. Kesin olanla ben amel ederim. Öbürüne gider gitmeyeceği meçhul, yan bir delile ihtiyaç duyarım. Bir dakika, İmam Şafii rahmetullahi diyor ki senin en sonu bir öncekinden ayırt etmen için yan bir delile gitmen lazım. Elinde yan bir delil yok. Dolayısıyla ben istisnayı hepsine götürürüm. Yan bir delil ile istisnadan çıkanlar hariç. Tıpkı 80 sopa gibi kardeşler. Binaenaleyh bu adam hem fasık değil, Şafilerde fasıklığı kalkar, hem de şahitliği kabul edilir. Çünkü illa dedi, ben hepsine götürürüm. 80 sopayı niye vuruyorsun İmam Şafii? Yan bir delilim var.
Ey İmam Hanife, sen hangi delille fasıklığı kaldırıyorsun da şeyi kaldırmıyorsun? Şahitliğini kaldırmıyorsun. Yani bunun bundan üstünlüğü ne? İmam Hanife cevap veriyor. Bunun bundan üstünlüğü fasıklığın hemen şeye en yakın olması. Şahitlik. Şimdi mesela وَلَا تَقْبَلُ مِنْهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا bir فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ iki اِلَّا الَّذ۪ينَ تَابُوا. Şimdi اِلَّا الَّذ۪ينَ تَابُوا en yakın hangisi nedir? Fasık. Dolayısıyla ben en yakına götürürüm, fasıklığı ondan kaldırırım. Buna götürmem için yan bir delile ihtiyaç duyarım ki yan bir delil yok. Dolayısıyla şahitliğini kabul etmem. İmam Şafii diyor ki bunun bunun üstünde hiçbir üstünlüğü yok. Ha bu önce geldi, ha bu önce geldi. Bu gelmeseydi bu gelecekti. Binaenaleyh hepsine götürürüm. Bunu bundan üstün kılmam. Yan bir delil olursa öyle onu ondan ayırırım. Ve illa ayırmam. İmam Hanife rahmetullahi diyor ki bunun başta bunun da sonradan gelmesi bunun üstün olduğunu gösteriyor zaten. Onlarca kendi aralarında uzun uzun konuşmuşlar. Yani bu mesele boş bir mesele değil. İstisna muttasıl gelmesi, belirli bir müddet sonra gelmesi, munkata gelmesi, muferrak gelmesi. Tamam kardeşlerim. Bunların hepsi önemlidir. Lağv olması boş. Üzerine hüküm bina eder miyiz, etmez miyiz? Tamam. Eyvallah. Ademu istigrakil müstesna lil müstesna minhu demiş bak burada. İstisnanın müstesna minhu'nun hepsini kaplamaması gerekiyor. Eğer böyle bir şey getirirse biz ilk ispat ettiğini kabul ederiz. Tıpkı benim üstümde 100 bin var, 100 bin hariç derse kabul etmeyiz. 100 bin onun üstüne ne yaparız kardeşlerim? Sabit kılarız. Başka, başka, başka. Ve huve ikrar fi hali sıhhati vel maradi sevaun. İster sahayken ikrarda bulunsun, ister hastayken ikrarda bulunsun geçerlidir. Bunu niye özellikle söylemiş? Bunu özellikle söylemesinin sebepleri var. Mesela adam hasta, ölüm hastalığına yakalanmış. Bir arkadaşını da çok seviyor, eşinden de nefret ediyor. Tamam mı? Sırf miras çok eşine kalmasın diye veya çocuklarına çok miras kalmasın diye hastalık anında bilerek dedi ki benim falan kese 100 bin TL borcum var dedi. İkrarını kabul eder miyiz? Kabul ederiz. Demek birileri kabul etmemiş. Anlatabiliyor muyum? Tabii hangi hastalık? Söyleyin. Ölüm hastalığına yakalanmış. Şifası zan-ı garip tahmin edilmiyor. Biz de bırakın bunun ikrarını, mirasçısının ikrarını bile kabul ederiz. Yani bu öldü, ölümünden sonra dedi ki ya benim babamın falan kese bu kadar borcu var. Bu bile geçerlidir. Tamam kardeşlerim.
Ölüm hastalığına yakalanmış ama ikrar esnasında aklı başında olacak ki kabul edelim. Deli hükmünü almamış olsun. Buna bir dipnot böylece koşmamız lazım kardeşler. Hasta ama nasıl bir hasta? Aklı başında kalacak bir şekilde bir hastaysa ikrarı geçerlidir. Demek ki bu hastalıkta bazıları ikrarını kabul etmemiş kıymetli kardeşlerim. Özellikle bizim kitapta bunu getirmiş. Hanefilerin kabul etmediği gibi kardeşler. Tamam. Kaç dakika oldu Ercan?
Hemen yarım saat hocam.
Yarım saat oldu mu? Tamam. Benim bu bağlamda kardeşlerim zaten ders kısa. Ders kısa. Yani Allah alem ikrar meselesi anlaşıldı. Bir insanın ikrar etmesi, Allah'ın hakkı meselesini anlattık, kul hakkı meselesini anlattık. Ceza gerektirecek şeylerde evet Allah'ın hakkını iskat ederiz. Bu bağlamda kul hakkını ispat ederiz. Kul hakkını alırız. Bir insan kendisiyle Rabbi arasında olan bir cezayı itiraf etse, bir suç itiraf etse sonra dönebilir mi? El cevap dönebilir. El cevap dönebilir. Yani vallahi uzun bir mesele kardeşlerim. İnşallah bu kadarla iktifa ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.